Çocuğu neden benden sakladılar ki Pala?
Abla, Savaş haksız mı? Bir düşün bakalım. Korktular senden. Yasemin yüzünden inlettiğin yeri göğü. Ayırmak için neler yaptın? E onlar ne yapacaktı bu durumda?
Ben torunuma ne yaparım ki Pala? Torunum benim kanım, soyum, aşiretimizin geleceği o.
Orası öyle. Abla,
Pala kabahatim büyük biliyorum. Çok estim gürledim zamanında. Şimdi şimdi görüyorum bunları. Artık her şey Savaş'ımın dediği, istediği gibi olacak.
doğrusu da bu zaten.
Madem oğlum karımdır demiş, Yasemin de benim gelinimdir öyleyse. Torunumun anası, kabulümdür. Öyle değil mi?
Peki Çiçek? Çiçek ne olacak?
O çok büyük mesele işte. Uykularım kaçıyor Pala. Ne olacak? Tekrar kan akmaya başlamadan nasıl çözeceğiz bu meseleyi ben de bilmiyorum.